Şimdi demeyin ki bana, kendi dehasını parlatacak olan hatipin fıtratında vardır yalanla uğraşmak. Bilirsiniz zaten. Ne zaman biri otuz yıl boyunca üzerinde kuluçka yattığını iddia ettiği bir makaleyle çıkıp gelse, kesin araklamıştır içeriğini bir yerlerden. Aşırmadıysa da aslında üç günde çala kalem döktürmüştür. Hatta belki de birini okumuş, o biri de yazı vermiştir. Evet efendim, aptalca da olsa oldum olası severim dilime konu veren sözcükleri koyvermeyi. Ama benden sıradan bir hatip gibi davranmamı ya da onun izlediği yoldan gitmemi de beklemeyin. Her ikisi de kötü bir başlangıç olurdu. Çünkü yeryüzünün her tarafında etkili olan bir güç hiçbir formüle sıkıştırılamayacağı gibi, kendisini kutsamak için bütün yaratıkların bir araya geldiği hiçbir tanrı da paramparça edilemez. Tanımlama ne işe yarayacak ki? Bu size sadece kabaca çizilmiş bir profil, bilemediğiniz kanı çekilmiş bir gölge resim sunar. Oysa ben kanlı canlı karşınızda durmaktayım. Ve görün ki bütün yetilerin gerçek hamisi, Latinlerin solutita, Yunanların ise moria diye nitelendirdiği budalalığın ta kendisiyim.